Bir zaman bir asker, savaş meydanında tek başına kalmıştı. Yalnız ve yorgun bir halde sadece koşuyordu. O anda bir kurşun sesi duydu. Sağ ve sol yanında ikisi de derin, acı veren iki yarayla yaralanmıştı. Her nefes alışında göğsü sanki içten içe parçalanıyordu. Bir homurtu duydu. Korkuyla başını çevirdiğinde günlerdir kendisini takip eden o aslan arkasında belirmişti. Tüyleri kabarmış, öfkeyle saldırmak için bekliyor gibi duruyordu. Ve çaresizce başını kaldırdığında gözlerinin tam önünde rüzgarda sallanan bir darağacı olduğunu gördü. Bir zamanlar arkadaşları bir bir asılmıştı o darağacında. Şimdi gözünün önünde onu bekliyordu ve dizlerinin bağı çözülmüştü. Ben ne yapacağım diye korku içinde fısıldadı. Umut dediği şey bir mum alevi gibi sönmek üzereyken sağ tarafından bir ışık doğar gibi oldu. Hızır gibi nur yüzlü bir zat belirdi. Simasında tarifsiz bir huzur, sözlerinde sarsılmaz bir sükûnet vardı. Yaralı askerin yanına eğildi. Umudunu yitirme. Sana iki tılsım, iki ilaç ve bir bilet vereceğim, dedi. Asker şaşkınlıkla ona bakıyordu. O nur yüzlü ihtiyar konuşmasına devam etti. Eğer bu tılsımları güzelce kullanırsan, arkandaki azgın aslan sana itaatkar bir at olur. Darağacı ise sana hoş bir salıncağa dönüşür. Ve dedi ki, bu iki ilacı kullanırsan yaraların bir bir şifa bulur. Her birinden tatlı bir koku yükselir dedi. Asker nefesini tutmuştu. Her söz, bitmek üzere olan ümidini yeniden tutuşturuyordu. O nur yüzlü ihtiyar son olarak eline parlak bir bilet uzattı. Bu biletle de bir senelik yolu bir günde geçersin dedi ve sonra gülümsedi. O gülümseyiş ufku aydınlatan bir güneş gibiydi ve şöyle dedi: İnanmıyorsan dene. Doğru olduğunu anlayacaksın. Hakikat, görmek isteyene kendini gösterir, dedi. Bu söz, askerin kalbindeki ümit kapılarını aralamıştı. Titreyen elleriyle tılsımı kaldırdı. Gözleri yaşlıydı. Tılsımı kırık bir nefesle okumaya başladı. Az önce parçalamaya hazırlanan o vahşi aslan, şimdi sahibini bekleyen itaatkar bir ata dönmüştü. Gözlerine inanamadı. Bir zaman kendisini parçalamak için peşinden ayrılmayan o vahşi mahluk, şimdi gözlerini kısarak bir atın sahibine bakışı gibi sevgiyle bakıyordu. Sonra başını kaldırdı. İkinci tılsımı okuduğunda karşısındaki darağacı titredi. Çocukluğunun masum neşesine benzeyen bir salıncağa dönüştü. Biraz önce ölümün gölgesini taşıyan o darağacının, şimdi rüzgarla hafifçe sallanan bir salıncağa dönüştüğünü görünce dizlerinin bağı çözüldü.
Şaşkınlık içinde bu nasıl olur diyordu. İlaçları yaralarının üzerine döktüğünde ise duyduğu acı yerini ılık bir serinliğe bırakmıştı. Yaraları bir anda kaybolmuştu. İnanamadı. Yaralarına tekrar baktı. Az önce kan fışkıran yerlerden şimdi bir gül kokusu yükseliyordu. Karanlık meydan bir anda rahmetli bir sabahın aydınlığına dönüşmüştü. O anda kalbinin en derininden bir umut kıvılcımı yükseldi. Tam o sırada soldan şeytan gibi karanlık bir adamın kendisine yaklaştığını gördü. "Hey arkadaş, yanıma gel" diye sesleniyordu. "Gel eğlenelim, şarkılar, güzel kadınlar, tatlı yemekler var" diyordu. Asker şaşkına dönmüştü. Sözlerinden büyülenmiş gibi bir an sersemledi. Şeytan gibi karanlık adam konuşmaya başladı. "Nedir ağzında mırıldandığın?" "Bir tılsım" dedi asker. Adam hemen atıldı. "Bırak şunu. Keyfimizi kaçırma. Tılsım falan ne gerek var böyle şeylere" dedi. Gözleri askerin eline kaydı. "Peki elindekiler ne?" Asker ilaç dedi. Adam, "At onu" diye kahkaha attı. "Sen sağlamsın, neyin var?" dedi. Bu kez askerin göğsüne doğru eğildi ve fısıldadı. "Ya şu kağıt nedir?" dedi. Asker bir bilet, tayinat senedi, dedi. Adam elini salladı, alay ederek, "Yırt gitsin. Şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemimize lazım. Şu anın tadını çıkar. Acelemiz mi var?" dedi. Asker tereddüt etti. Kalbi iki ses arasında sıkıştı. Bir yanda nurun sıcaklığı, bir yanda nefsin tatlı serinliği vardı. Ve insan aldanır. O da tam aldanmak üzereydi. Birden sağ cihetinden göğü yaran şimşek sesi gibi bir gürleyiş yükseldi. Öyle bir sesti ki toprak titredi, hava yarıldı. Ve o gürleyen ses dedi ki, "Sakın aldanma." Asker bu sesin kudretiyle sarsıldı. Şeytan gibi olan adam geri çekildi. Karanlık yüzü soldu. Gök gürültüsünü andıran o ses tekrarlandı. Bu kez cümleler bir kılıç gibi gölgeyi ortadan biçiyordu. O aldatan adama de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki darağacını kaldırıp, sağ ve solumdaki yaraları gidermek ve peşimdeki uzun yolculuğu durdurmak için sende bir çare varsa, bulursan haydi yap, göster görelim. Sonra da gel, keyif edelim. Yoksa sus hey sersem, ta Hızır gibi bu zat dediğini desin. O an asker anlamıştı. Hakikatten bir anlık gaflet alemin çehresini değiştirir. Nurlar söner, emniyet kaybolur. Şimdi de öyle olmuştu. Yaraları tekrar kanamış, arkasındaki aslan ve önündeki darağacı yine belirmişti. Hemen tılsımı okumaya başladı. O anda aslan yine ata, Darağacı tekrar salıncağa dönüştü. Ve ilaçlarını kullandığında yaraları yine iyileşmişti. Yüzünü yeniden hakikate çevirince, güneş doğunca karanlığın kaçacak yeri kalmadığı gibi, batıl da hak karşısında eriyip yok olmaya mahkumdu. Bu hikayedeki çaresiz asker biziz ve insanoğludur. Arkamızda kükreyen arslan, eceldir. Nefesini ensemizde hissederiz ve her an üstümüze atılmaya hazırdır. Önümüzde duran darağacı, ölümdür, ayrılıktır. Çünkü her gün, her gece, dostlar bir bir veda eder gider. O iki büyük yara ise, biri, insanın acizliğidir ki, insan gözle görülemeyecek kadar küçük bir mikroba yenik düşecek kadar acizdir. Diğer yara ise fakirliğidir ki, bir damla suya, bir lokma ekmeğe, bir nefes havaya ve tüm arzu ve isteklerine muhtaç bırakan derin fakrıdır. Kısacası insan gücünün sınırı olan ama ihtiyacının sınırı olmayan bir yolcudur. Ve o yolculuk ise ruhlar aleminden, anne karnından, çocukluktan, gençlikten, ihtiyarlıktan, kabirden, haşirden, ebediyete kadar giden uzun bir yolculuktur. Bu uzun yolda insanın elinde iki tılsım vardır. Allah'a iman ve ahirete iman. Ahirete iman tılsımıyla ölüm, mümin için şekil değiştirir. Arkada kükreyen ecel aslanı bir anda boyun eğer. Onu, dünya zindanından alıp cennetin bahçelerine ve Rahman'ın huzuruna taşıyan itaatkar bir Burak olur. İşte bu yüzden hakikat ehli, ölümü sevmiş, ölmeden önce ölmek istemiştir. Allah'a iman tılsımıyla da, zamanın bizi darağacına götüren o acı yürüyüşü, bambaşka bir manzaraya dönüşür. Her değişen an, Rabbimizin yeni bir nakşı, her kaybolan sahne, kudretinin taze bir mucizesi. Her biten mevsim, rahmetinin yeni bir tecellisi olur. Nasıl ki güneşin ışığı aynalarda sürekli değişen renkler çıkarır. Nasıl ki sinema perdesi her sahnede daha güzel bir manzara gösterir. Aynen öyle de iman ile zamanın geçişinde kaybolanlar artık bir darağacında asılanlar değil. Sanki hoş bir salıncakta salınarak birbirinden güzel hakikatlerin seyredildiği ilahi bir sinemaya dönüşür. Ve o iki ilaçtan biri sabır ile tevekküldür ki acizlik yarasına mükemmel bir ilaçtır. Yani Allah'ın kudretine dayanmak, hikmetine güvenmektir. Bir şeyin olmasını dilediğinde, ol deyip olduran bir sultanı cihana, aczini arz edip ona sığınan bir insan, hangi musibetin karşısında titrer? Emriyle kainatı bir anda var eden bir sultanı cihanın kapısına, acziyle yüz süren kul hangi fırtınadan korkar?
Evet, hakikati bilenler acizlikte bir tat, Allah korkusunda bir lezzet bulurlar. Tıpkı küçük bir çocuğun annesinin hafif tokadından ürküp yine koşup onun şefkatli koynuna sığınması gibi. Halbuki annelerin şefkati bile Allah'ın sonsuz rahmetinden sadece küçük bir parıltıdır. İşte bu nedenle kamil insanlar acizliklerini ve korkularını bir vesile yapıp Allah'ın kapısına sığınmanın tadına varmışlardır. İkinci ilaç ise şükür, kanaat, dua ve Rezzak-ı Rahim'e güvenmektir. Bu da fakirlik yarasının ilacıdır. Düşün ki, yeryüzünü baştan sona bir nimet sofrasına çeviren, baharı renk renk bir çiçek destesi yapıp o sofranın üzerine serpiştiren, cömertler cömerti bir Rabbin misafirisin. Böyle bir Rabbin misafirine fakirlik ve ihtiyaç nasıl ağır gelsin? Bilakis fakirlik bir iştaha dönüşür. İnsanı daha çok yalvarmaya, daha çok istemeye sevk eder. Bu yüzden kamil insanlar fakr ile övünmüşlerdir. Çünkü fakirlikleri onları Rablerine daha da yaklaştırmıştır. Ama bu fakr, insanlara el açmak değil, yalnız Allah'a muhtaç olduğunu bilmek demektir. Ve o bilet ve senet ise, başta namaz olmak üzere, farzları eda etmek ve büyük günahları terk etmektir. Çünkü ebediyet yolunda azık da, ışık da, binek de ancak Kur'an'ın emirlerine uymakla elde edilir. Fen, felsefe, sanat, zeka, hepsi kabrin kapısına kadar gider, ötesine adım atamaz. Oysa beş vakit namaz ve büyük günahları terk etmek ne kadar kolay, ne kadar hafif. Fakat neticesi, meyvesi, faydası o kadar büyük, o kadar kıymetlidir ki, bozulmamış bir akıl bunu anlar. Evet, tıpkı o asker gibi, şu hayat yolunda sonsuz acizliğimizle, bitmeyen fakirliğimizle yaralıyız. Ve arkamızda her an hamle yapmaya hazır bir ecel aslanı bekliyor. Zaman akıyor ve darağacı her gün bir dostumuzu alıp gidiyor ve bununla beraber uzun bir yolun yolcusuyuz. Gerçek halimiz bu iken, tüm bunlara rağmen şeytanın fısıltısına kanmak, aslanı unutmak, darağacını görmezden gelmek ve yaralarını yok saymak, kalbin en karanlık gafletidir. Bu, insanın kendi kendine yapabileceği en büyük zulümdür. O halde, şu hayat yolunda bizi günaha ve isyana çağıran, ister insanlardan olsun, ister cinlerden, bütün şeytanlara karşı sözümüz şu olmalıdır. Eğer ölümü öldürüp, ayrılıkları dünyadan kaldırıp, insanın acizliğini ve fakirliğini yok edip, kabir kapısını kapatabiliyorsanız, kapatın görelim. Bunlara bir çareniz varsa söyleyin, dinleyelim. Yoksa susunuz. Çünkü bu kainat mescidinde Kur'an konuşuyor, alemi okuyor, varlığı açıklıyor ve bize ders veriyor. Öyleyse onu dinleyelim.
Onun nuruyla nurlanalım. Onun hidayetiyle amel edelim. Onu dilimizden, gönlümüzden düşürmeyelim. Evet, söz O'dur. Haktır, haktan gelmiştir, hakkı söyler. Hakikati gösteren, nur saçan, hikmeti yayan yalnızca O'dur.